Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyorum ben bilmiyorum abi. Artık durdurak bilmiyorum. Resmen dizginini koparmış at gibi koşuyorum yani. Daha 50 bin olalım 2 gün oldu. Birçok kişi için zaten bu daha da bir şok yapıyor. Ve onun üzerine daha da imkansız diye görülen şey 35 rankı yapmak için kolları sıvamıştım. Ve birçok kişi abi geç bu sevdadan, sen daha 60 bini belki olursun ama 35 rank falan hayal bunlar. Onu başarmak öyle her baba yiğitin harcı değil diyorlardı. Ancak Süleyman Serin için imkansızın sadece zaman alacağını bilmiyorlardı. Ve ben gece saat 2'ye kadar yayını kapattıktan sonra oynamaya devam ettim. Yeni modda MM düşmemişken bile 1176 kupada karakterle girişimi yaptım. Yenilgisiz bir şekilde 1248'e kadar çıktım. Ancak oyunun bazı yaptığı algoritmasal antiler sayesinde 1248'de korkunç eksiler yedik. Yani zaten o anların hepsini izleyeceksiniz. Ama sonucu tatlıya bağladık. Çok güzel bir şekilde oynadık. Şimdi bu videomuza tabii ki sizlerden bir 500 like bekliyorum. Kurtarmaz aşağısı abi. 500 like geldiği takdirde 1250'lerde devam edecek. Abone değilsen abone ol. İyi seyirler. İyi eğlenceler. Başladık yine abi. Yine Spike falan filan. Cart curt. 1100 maçındayız arkadaşlar. Hadi bakayım. 32 rank. Spike'ı zaten lane'de mid'de görünce midem bulanıyor. Çok sıkıntı bir karakter bize. Tamam. Twister hasar. Biraz vurduk. Adam midden direkt yakalanmayayım. Aa, girmiş biri. Bunlar ne ara girdi oğlum buraya? Neyse ki Wiccan vuruyor biraz, şey vuruyor biraz. Lane'den gelmiş adamlar girmiş lan. Abi git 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 Bibi sen de git. Şuna bak, hayatsız gibi oynuyor. Daryl'ı. Bayağı bir yedi. Gelemeyecek o şey. Salmayın abi. Salma salma salma, ben de geldim.
Vurmalıyız, vurmalıyız. Wiccan. Adamların ikisi de gitti. Çabuk hasar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve 1100 kupa arkadaşlar. 32. Ve 33 rank için girişimizi yaptık. Hadi bismillah diyorum abi. Dikkat, fokus. Aga be, snipe mı ya? Abicim snipe mı be? Değilmiş lan. Geliyorlar ha, dikkat. Yok gelmiyor mu? Öfkelendirdim Bulu. Abicim Bulu öfkelendirdim. Ay çok vuruyorlardı. Frosty. Ve 33 rank Emz arkadaşlar. Abi zaman olsa olacak ya. Hadi abi ha gayret. 1175 maç abi. Artık bu 33.5 rank maçındayız. <laughs> Enteresan bir şey. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Wiccan çıktı mı lane'inden? Çok güzel çıkardı lane'ini. Bravo sana Twister. Bu ne lan? Ay vallahi son anda kestim adamı. Adam 9 seviyeymiş bu arada. Karşı Colt. Ve aynı kompa sahibiz değil mi biz şu anda? Harbiden yeni fark ettim onu şu anda. Rakipte aynı kompa oynuyoruz biz. Yani birazcık kıyasıya mı geçecek o zaman maç? Tamam orayı da aldım. Çok güzel. Bibi vuracak. Sakin. Çok temiz be. Bravo takım.
That I might see. And when I do, I could never get no sleep. 'Cause I just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you will go see.
Arkadaşlar, şaka maka bir yana şu anda 1250 kupa Emz için girişimizi yaptık. Maça birazcık fokuslayacağım arkadaşlar. Karşı tarafa da B falan attı. Biraz counter'ınsı bir komp. Bana karşı en azından. Zorlanacağız gibi ama hayırlısı diyorum. 1-2 alıyorum. Karşı B'den sürekli denemeler geliyor bu tarafa. Bizimkilerin lane'ini çıkarması lazım. Ufak çıktım. Çok fazla yedik. Burada ses açmam gerekecek benim. Çok fazla counter bana bunlar.
Yetiş yetiş yetiş. Düşmedim hala. Yapma ya. Tamam hala mid alamıyorlar. Onlar da alamıyor. Çok başa baş geçiyor maç.
Koymayayım ya şimdi.
26 kişi maçı izliyor anasını satayım.
Yeah, I am ready to fire.
Ben düştüm.
I got a million desires that I just need to go achieve.
Bir.
I just need to acquire. So I've been climbing up this ladder. Yes, I'm going up higher.
Hadi abi.
I need to do it till the day that I might retire.
Yandım ya.
Abi ben lane'i düşürürsem yani Kayısı sen de
Ya
Tam sakin sakin sakin. Byron lane'inden vuruyor bana.
Kayısı ulti almaya çalışsana, birisini kes lane'den. Hemen.
Midi çıkarmamız lazım. Çok aldılar. Benim işim çok zor abi. Sizin lane'den biri düşmeli.
Abi yok güzel. Adamlar düşünür abi, sakin olun. Sakin, sıkıntı yok, yeniriz öyle. Abi güzel.
yine değdi.
Çok az canları var ya. Ker düştü.
Kayısı ultiyi alsan iyi olacak ya. Byron çok darladı çünkü.
Evet, sürekli ulti bir şeyler geliyor bana oradan. İnanılmaz counter anasını satayım ya. Ya bu nasıl olabilir ya? Abi hırçın oynayacağım.
Tamam yeniriz hala, sıkıntı yok, yeniriz hala. Canlar az. Güzel güzel. Bu ne ya? Allah saçmalık.
Zaman kalmadı zaten ki abi. Allah'ım ya Rabbim, oyun yani yaptığın şey var ya. Gram adamlık değil böyle bir counter'a.
Saçmalık ya. Allah. 30 kişi izliyor maçı. Bu ne ya?
Yani kaç kupa bunlar ya? Nasıl gelebilir oğlum bu oyun?
Bunlar fokus adam.
Hadi bakalım abi. Fokus.
Sola gitti Kayısı. Sola geçsene.
Tamam. Hadi şu ilk fight çıkarayım abi. O da benden yedi. Tamam, Emzi lane'den itiyorum. Kayısı dikkat. Tamam, Emz yemeye devam ediyor benden. Yanmayayım, yanmayayım. Ya yakmıyor ya. Beni yaklaştırmamak için kullanıyor. Yaktı.
Kaiser hadi abi biraz daha şey fokus.
Jonas. Tamam.
Çok iyisin, bravo. Bravo takım. Penny ulti vermeyelim.
Kaiser ölme.
Kaiser o düşse ah 150 can. Tamam. Biraz onlar alacak şimdi. Kaiser düşme. İlker itebiliyor musun o Penny'yi?
Abi beni dikkat et.
Yapma. Şu şey düştü mü? Çok iyi. Taret geliyor bana vuruyor. Allah'ım ya Rabbim. Yandım. Yandım.
Bu ne ya? Bu ne?
Gerçekten yazıklar olsun. Bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Abi her maçı kazanıp kazanıp son maç nasıl kaybedebiliriz biz ya? Arkadaşlar iki defa üst üste eksi 12 video sırasında yediğim için benim fokusumun dağıldığını düşünüp videoyu kayıt almak istemedim. Ve şu anda sizlerle hem bir yargı dağıttığım maçı seyrettirip ardından da son maçı kısaca göstereceğim. Gördüğünüz gibi ortanın kontrolünü almış bir rakibe tek başıma ortada bir girişim var ya, freni patlamış kamyon gibi, zaten yenilgi kaçınılmaz gibi duruyordu. O yüzden yapmam gereken bir hamleydi ve şu an görüyorsunuz zaten ekranda hepsini teker teker kesiyorum. 6 kill birden çıkarıyorum ve bu maçı da bu şekilde kazanıyoruz. Şimdi isterseniz son maça geçelim hemen. Arkadaşlar rakip kompu gördüğümüzde yaşadığımız rahatlığı gerçekten anlatamam. Gecenin saat 2'sinde son maçımızı yapıyorduk biz. 3'e kadar bir şeylerle uğraştım vesaire. 2'de bu rakibi gördüğümüz anda artık sesteki arkadaşlarımız da zaten hayırlı olsun 1250 demeye başlamıştı. Yaklaşık 10 kişi Discord'da sesli bir şekilde oynadık. O an takipçilerimden sese girmek isteyen kişilere Discord'da aldım sese beraber bir şekilde. Onlar mikrofonu kapalı tuttu ama bizim her anımızı duydular. Onlar da yorumlara yazabilir kimler olduğunu vesaire. Discord açıklaması da açıklamada linkimiz var bu arada. Sizler de gelebilirsiniz bu tür anları. Ben zaten Discord'da sesli yapıyorum arkadaşlarla vesaire vesaire. Zaten görüyorsunuz rakibe karşı Üstünlüğümüzü koyuyoruz. Artık yorulmuş bir üçlü olaraktan da yine de son maçta son enerjimizi veriyoruz ve bu maçı da kolay bir şekilde çıkarıyoruz. Hatta maçın şöyle sonuna doğru bir gitmek istiyorum. Nasıl bir şey olmuş? Adamlar %50 almış. Bunun sebebi de zaten düşük kupa olduğu için direkt ortaya doğru koşuyorlar. Yani hiçbir şekilde bir taktik vesaire de yok. Dümdüz koşuyorlar. %50'yi o şekilde almışlar yani. Ve bu maçın sonunda arkadaşlar 1251 kupa Emz yapıyorum. Gördüğünüz gibi zaten ekranımda 35 rank. Profilimizde mükemmel bir konumda duruyor. Ve liderlik tablosunda yerelde savaşçılardan arkadaşlar Emz ile birlikte Türkiye 6.sı, dünyada ise 23.'üyüm. Bence bu gurur hepimize yeter ve videomuzun artık bir sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.